Başkan yardımcısıyım. E, partinin kurucularındanım. Şu anki milletvekilimiz Polat Türkmen'in o zaman il başkanı iken ben de yardımcısıydım. Kurucu il başkan yardımcısı olarak görev yaptım. Ve partideki aktif görevimden ayrılmıştım. İşte on yedi yıl sonra Rabbim böyle takdiriyle ilçe başkanı olarak tekrar AK Parti'de aktif olarak görev aldım. Ee, tabii ki partiyle olan bağım hiçbir zaman kopmadı. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın koyduğu ideallere inanmış biri olarak partiyle olan ilişkim hiçbir zaman, hiçbir zaman azalmadı, eksilmedi. Sürekli buranın mensubu olduğumu gönlümde yaşayan birisiyim. Ee, şimdi de böyle bir görev verildi. Bu görevi de hep birlikte, el birliğiyle yapacağız.
AK Parti Merkez İlçe.
Yayla Mahallesi Teşkilat Toplantısı on yedi Mart Çarşamba günü Parti Binası toplantı salonunda gerçekleştirildi. Toplantı Merkez İlçe Başkanı Mükerrem Ayçiçek, Teşkilat Başkanı Ömer Erbay, Mahalle Koordinatörü Halit Gebeş, Mahalle Başkanı Orhan Kurt ve mahalle yönetiminin katılımı ile gerçekleşti. Yeni üyeler ile karşılıklı tanışma ile başlayan toplantı, mahalle teşkilat çalışmaları hakkında bilgilendirmeler ile devam etti. Son olarak söz alan Merkez İlçe Başkanı Mükerrem Ayçiçek, partimiz her zaman ifade ettiğim gibi insan odaklı bir partidir. İnsana hizmeti düstur edinmiş bir partinin mensuplarıyız. Çalışmalarımıza bu minvalde devam ediyoruz. İlk hedefimiz iki bin yirmi üç, hep birlikte halkımıza partimizin yaptıklarını, hedeflerini daha iyi anlatmak için çaba göstereceğiz. Liderimiz Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde, milletin refah düzeyini arttıracak her hamleye bizler de destek vereceğiz. Yaptığımız her mücadele milletimiz ve ülkemiz için olacak. Ülkemize yapılan her hizmetten ilimizde faydalanacak. Zonguldak'ımız AK Parti belediyeciliği ile bu farkı görmeye başlamış, yakın zamanda da yapılan yatırımlar ve projelerin gerçekleşmesiyle yaşamaya başlayacaktır. Tüm mahalle teşkilatımızdaki arkadaşlara başarılar dilerken, hepinize bu akşamki toplantı için teşekkür ederim, dedi.